Ve üçüncü maçımız kırk beş T P Liveox haritasında. Bakalım kırk beş T P'miz o tankıyla neler yapmış. kırk beş T P Habicha. Bu bir Polonyalı ağır tank. Ben de kendisini oynadım. Gayet de güzel alettir. Doğru oynadığınız zaman gerçekten güzel işler yapabilecek alet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu hattı kasmak isteyen varsa aynı zamanda benim YouTube kanalımda bu tanktan itibaren başlayıp da on seviyesine kadar Polonya Yolu diye bir serim var. Oradan da benim fikirlerimi ve oynayışlarımı görebilirsiniz. Biz de Gergelek isimli nikli arkadaşımızın maçına bakalım o zaman. Asya klanından Gergelek yirmi bir bin maçı var. Oy, aynı az önce benim çıktığım gibi. Ay, aman aman. Aman aman bir takıma çıkmış. Yer gök kıpkırmızı kardeşlerim. Bot kırmızısı bunlar. Aman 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 aman. Şuradaki tarlaların hepsi, şu tarlalar var ya bak, sürmüşler buraları işte. Onlar hep domates. Hadi bakayım. kırk beş T P güzel alet. Çok güzel bir topu var. Yanılmıyorsam üç yüz yirmi hasar vuruyordu. Aynen yüz beş milimetrelik kalibreli topu var. yüz doksan iki deliyor. üç yüz yirmi hasar veriyor. yedi seviyenin güzel ağır tanklarından bir tanesidir. Ama bir T yirmi dokuz değil. Ama T yirmi dokuzdan sonra ikinci sıraya kimi koyarsın diye sorarsanız belki bu tankı koyabiliriz ikinci sıraya. Güzel alettir. Güzel ağır tanktır. Oynamanızı tavsiye ederim. Bu alet aynı zamanda Sovyetlerin K V tanklarına da benziyor. Böyle açı vermeli, baklava dilimli açı vermeli bir tank olur kendisi. Güzel topuyla da birleştirdiğiniz zaman bu tankı, iyi de oyunculuğunuz varsa, bileğiniz de iyi ise çiçek gibi maçlar rahat rahat oynarsınız. Güzel güzel bu tankı kasarsınız ama tankı fulllemek koşuluyla. Bu arada bu tankın oynanışına çok benzer İtalyan orta tankları var. sekiz seviyeye kadar. Böyle beş, altı ve yedi seviyesi. Aha bu kırk beş T P'nin oynanış mantığının birebir aynısı. Bu da dipnot, dip bilgi olsun. Evet. One shot one kill ile maçımıza başladık. K V biri garaja doğru uğurladık. T otuz dört seksen beşi yakaladık. Takımımız şehre doğru bizle birlikte geldi. <coughs> Burada güzel bir şekilde ta- karşı takımın ne oluyor ya? M altıya odaklanmış haliyle birlikte bir tane aradan K V seksen beşi patlattık. Keşke Tiger'a Miger'a da vurabilseydik. Bakalım vurabilecek miyiz? M altımız öldü. A kırk dördümüz öldü.
Amix E L C bisimizde öldü ve K V bir S kardeşim yanıyorsun Fuat abi. Çırağan Sarayı gibi yanıyorsun. Dumanı üstünde. Taze taze K V bir S. Bir de K V seksen beş, bir tane daha. Yok, o K V birdi lan, pardon. Bir küçüğüne bir büyüğüne. Bir ona bir ona. Şutuk üç G'ye bir atışı denedik. Ama ve lakin ki tutturamadık. Tutturabilseydik çiçek gibi olacaktı. Sutuk hala orada. Ah Sutuk ah. Şutuk orada olmaman lazım. Şutuk kardeşim, senin durman gereken yer şuradaki tepe. Sen ne yapıyorsun şehrin içinde? T kırk üç'ü baktık ortada. Tek başına yakaladık. Araya aldık. T kırk üçün ağzına vuruyoruz bir tane. Ağzına dediğime bakmayın. Poposundan vuruyoruz. Bir tane poposuna. Sırada Tiger birimiz var. Tiger bir işte bu tankın en azılı düşmanlarından bir tanesi. T otuz dört seksen beşin de totosundan bir tane vurduk. Yanmadı. Yansa çok güzel olacaktı. Yakamadık onu. Ama olsun. T yüz elli ileri giderken biz de geri gidiyoruz. Tiger birin dikkati dağılmışken bir tane de Tiger'a patlatıyoruz. Bir yandan T yüz elliyi kovalarken bir yandan karşımızdaki Tiger'a bakıyoruz. Tiger'ın hala dikkati dağılmış durumda. Bir tane daha vurduk. T yüz elliyi sürekli kolluyoruz buradan atış yememek için. Ve aynı zamanda evi de yanımızda tutarak arkada yatan düşman tanklarından hasar yememeye dikkat ediyoruz. Bu gerçekten güzel bir durumsal farkındalık. T yüz ellinin geriye doğru gittiğini görürken Tiger'ın üzerine doğru bastı. Risk aldı burada. K V üç de burada. T yüz elliyi bitirebilecek miyiz? Neden K V üç? Niye K V üç? Yapma çocuğum, yapma evladım. T yüz elliye vurman lazımdı. Niye böyle bir şey yaptın? Ah ah V N sekiz, sen nelere kadirsin? Bak T yüz elli hala ateş ediyor. Yapma evladım. K V üç. Dünyadan haberi yok. Var gerçi. Dünyaları karşısına almış. Herkesi karşısına alamaz. Yapacak bir şey yok. kırk beş T P'ye sağ tarafını. Gel bebeğim sağ yanağımdan bir öpücük al duruşuyla. Bekliyor burada. K V üçe biz de amacımızı attık ve bakın T yüz elli hala atış yapıyor ve bak ona dokuz oldu maç. K V üçün üzerine doğru basıyoruz. Güzel bir atış. K V üçü bitirdik. T yüz elliye doğru basıyoruz. Rem atmayalım. Gerek yok. T yüz elli yeterince <laughs> ağır bir alet. Remleyemeyiz onu. Ağzına vurmamız yeterli. yedi kill on bir on bir. Hala dört kişi var. dört bin yüz on iki hasardayız. Takımımıza liderlik ediyoruz. Arkamızda üç tane tank var.
T otuz dört seksen beş M bir atış, iki yüz seksen altı düşük rol ettik, vuramadık. Süper Hellcat ve M on yanda, P kırk üç ve T otuz dört seksen beş solda. Çukura doğru atlayıp P kırk üçü bitirebilirsek, ah palet oldu. Keşke damaj, paletli damaj olsaydı. iki yüz seksen bir canımız kaldı. P kırk üç, T otuz dört seksen beş. Taretimiz o kadar kuvvetli değil. P kırk üç delebilir. İleri geri yapıyoruz sürekli. Sürekli ileri geri. Çok doğru. Nişan almasını zorlaştır. Evet. Çıkıp bir ona bir ona yapacağız. on bir on üç. Ah, uzaya gitti mermi. Yapma çocuğum. Yapma R N G böyle şeyler. Ah R N G. P kırk üç atışını yaptı. İleri doğru çıkıyoruz ama T otuz dört seksen beş de oradan geliyor. Atışımızı yaptık. T otuz dört seksen beş patlayıcı atıyor. Uh. Normal mermi atıyor olsaydı belki R N G'nin de yardımıyla hasar verip öldürebilirdi bize. T otuz dört seksen beş Süper Hellcat'ten bir mermi sektirdik ama çok çıkmayalım oradan. Hellcat patlatabilir. iki yüz kırk vuruyor. Riske gerek yok. Bırakın onlar gelsin. Bırakın onlar gelsin. Gel hele gel. I S iki kaldı arkada. I S ikinin can puanı da fena değil. O yüzden tutabilir. T otuz dört seksen beş kendini gösterdi. Bir R N G daha. Aa, R N G kardeşim. Yapma evladım böyle şeyler. Hellcat'in beynine vurabilecek miyiz? Bakıyoruz Hellcat'e doğru. Yok, T otuz dört seksen beş bir kere daha geldi. Kardeşim çekirge iki kere zıplar. Üçüncü de Üçüncü de zıplatmazlar. Zıplatırlar. Adam ol. I S iki karşısındaki tankı kesti. Süper Hellcat kaldı sadece. dokuz kilimiz var. dört bin sekiz yüz seksen yedi hasar. Bakalım on kilo alabilecek miyiz? Süper Hellcat'in üzerine doğru I S iki ile birlikte basıyoruz. Lan bu tankı bulmak da şimdi çok zor. Bu Süper Hellcat'in de deli gibi kamuflajı var. Böyle geniş, ağaçlıklı, çalılı bir haritada da Süper Hellcat aramak, samanlıkta iğne aramak gibi. Bulamazsın da. Yanından geçersin, fark edemezsin de. Bakalım biz Hellcat'i bulabilecek miyiz? Ve bulduk. I S iki kardeşim. Sal bunu bize kardeşim. Sal bize. Yapma. Yapma. FETÖ'cülük yapma. Bırak onu bize. Bırak ulan. Bırak ulan. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın? Ayıp değil mi? Sebebi neydi ki? Paralel I S iki. FETÖ'cü I S iki. Vatan haini. yüz elli beşi arıyoruz kardeşlerim. Hadi. onuncu kilimizi vermedi bize.
Hain. Neyse. on kill alamamış olsak da bizim gönlümüzde on kill'i aldı Gergelek. Güzel bir kırk beş T P maçı. Güzel bir alfa tank maçı aslında. Kafa tank çıktığınız zaman ve karşınızdaki düşmanlar da çok böyle ne yaptığını bilmiyorsa, sizin takımınız da keza öyle. Kardeşim masaya vurmanız gerekiyor. Bu da öyle maçlardan bir tanesi. Tankınızı bileceksiniz, düşmanı gözetleyeceksiniz, kendi takım arkadaşlarınızı gözleyeceksiniz ve ona göre kademe kademe vura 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 ilerleyeceksiniz. Elbette daha acemi oyuncu olabilirsiniz. Über mükemmel yetenekleriniz olmayabilir. Ufak tefek refleks kaçırmaları, yanlış tercihler yapabilirsiniz. Ama kanınızın son damlasına kadar savaşacaksınız. Siz top tier'siniz kardeşim. Takım sizin namlunuza bakıyor. Bu da öyle maçlardan bir tanesiydi. Güzel maçtı. Eline koluna sağlık Gergelek'in. kırk beş T P tankı içinde nasıl oynanabilirin güzel bir dersini verdi. Hadi bakalım o zaman oylayalım. Let's go. Oylama başlasın. Ey üç yüz tane izleyicim. Hemen hızlıca yüz yetmiş yüz seksen oya çıkalım. Bu güzel maçı taçlandıralım. Gergelek abimize de benden dokuz kiline kill başına bir puan, dokuz puan. Güzel oynamış kendi takımı. Gerek kendi takımına göre, gerek karşı takıma göre yapabileceği en güzel hamleleri yapmış. Kırdığım bir puan da dediğim gibi sadece orada T yüz elli K V üç tercihiydi. Onun dışında bence güzel oynamış. Ama takdir Yüce Çetin. Gönderin gelsin. Gönderin gelsin. Patır patır geliyordu oylar. Bam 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 bam. Oylar gelsin kardeşlerim. T M Ritz'cim. Benim kanalımda bir sürü canavar non replay'i var son dönemlerde. Hem incelemesi hem replay'leri var. Dilersen oradan bir bak son haline. Ondan sonra oyna. Çiçek gibi alet. Çiçek. Oylar geliyordu. Gönderin gençler. Gönderin. Ve günümüzün son replay'ini kapatalım.
yüz kırk oy. yüz elli olduğu zaman yazarız. on on kişi. Buyurun, anket linki geldi çete. Yapıştırıverin gari. Pam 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 pam. Evet, oylar büyük çoğunlukla belli oldu. yedi, sekiz, altı, dokuz, on, bir, beş, üç, dört, iki. Oğlum yanacaksınız. Bir puan verenler yanacaksınız. Dedim bak, ben dedim. Çift başlı yılanlar ısıracak sizin meme uçlarınızı. altı, yirmi, on beş, on altı, on bir, yedi, dört, iki ve bir. yüzde yüz iki oldu lan. <laughs> Bir daha oyla. yedi, sekiz, dokuz, altı, on, bir, beş, dört, üç, iki. Küsuratlar var burada tabii ki. Ondan bunlar oluyor. yirmi altı, yirmi, on altı, on dört, on bir, yedi, dört, iki ve bir. Şimdi yüz bir olduk. Okidoki. yüz bir, yüz, yüzde bir fazla fark etmez. yedi nokta on yedi yani yedi nokta iki puan ortalamasıyla tamamlamış olduk bugünün replaylerinde. yüzde yüz bir üzerinden yedi nokta on yedi. Bol yedili. Evet. Tutturamayanlar var aramızda. Kardeşim, niye tutturamadınız? Anlatın hele. Şimdi gelin maç sonu raporlarına bakalım. kırk beş T P'nin bu maçın sonucunda neler kazandı? Nerede kırk beş T P? Bu da. Çifteyn istemeyenler, seferlerde tank alamayanlar mı? <laughs> Peki. Evet. Tankası beş tane bröve, Radley Walters, çelik duvar, yüksek kalibre Top Gun madalyaları böğrüne dizdi bütün madalyaları. Takım skorlarına geldiğimiz zaman dört bin sekiz yüz seksen yedi hasar, dokuz kill, iki yüz seksen beş de asist hasarıyla birlikte tam bin sekiz yüz yedi saf deneyim kazandı ki en yakın arkadaşından bin saf deneyimi neredeyse fazla.
Detaylı raporlara baktığımızda da kırk sekiz bin kredi kazandı. Ufak bonuslar var burada gözükmeyen. Harcamaları sonucunda da elli bin krediyi de cebine kar olarak attı. Böylesine güzel bir maçta. Dediğim gibi kırk beş T P böyle bir alet. Güzel bir topu var. Orta şeker bir zırhı var. Ve baklava dilimine benzer açıyı kullanarak, baklava dilimini seversiniz. Baklava dilimine benzer açıları kullanarak düşmandan sektirebilir. Sonra da üstüne basıp onları kesebilirsiniz. Topunuzun alfasını kullanmanız gerekiyor. Alfa olmanız lazım sizin de o yüzden. Beta olmayın. Vurun masaya. Aynı bu maçtaki gibi. Haydi bakalım. Eline koluna sağlık Gergelek'in. Sizin de gözlerinize sağlık, parmak uçlarınıza sağlık oylamalar için teşekkür ediyorum. Ve bugünlük replay izleme seansımızın sonuna geldik. Hadi bakalım. O zaman son bir yarım saat biz de kendi tanklarımızı oynayalım.